Anlaşıldı başkomiserim. Biz şimdilik buralardayız.
İyi. Karakolda söyleyin devriyeleri sıklaştırsınlar.
Peki başkomiserim.
Hüsnü Bey.
Oh, bitmedi çilem, bitmedi yine ya. Ne var ya?
Size kek yaptım.
Hamiyet Hanım, daha yeni börek yedik. Bakın, ben sizi eski kocanızdan korumak için buradayım. Yani şu an bir polis operasyonundayız. Altın gününde değiliz.
Olsun, bunu da yersiniz. Hem erkek dediğin boğazına düşkün olur değil mi?
Hmm, sağ olun.
Çayınızı da tazeledim. Aa, ay Hüsnü Bey.
O çığlık neydi ya?
Evden geldi.
Allah!
Ay çok fena yandınız.
Kimin sayesinde acaba?
Çok fena yandınız. Bir dakika.
Ah, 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 ah. Sa saç, saçmalamayın hanımefendi.
Ay çok kötü yandınız.
Geri gidin ya. Lütfen peçete meçete getirin. Ya da bir eşofman falan getirin.
Ben tamam tamam. Siz çıkarın o pantolonu.
Ah.
Hemen çıkarın hemen. Ben getiriyorum.
Ah. Ah, ah. Nasıl yandım ya? Her şey.
Aa, bu, bu kim ki? Aa, ama siz durun. Siz durun ben bakayım.
Durun, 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 durun. Durun bana bırakın. Durun, nasıl tehlikeli olabilir, durun. Ah, her yerim ıslandı.
Ay ay adam yandı yandı.
Silahım nerede? Nerede bu? Heh, buradaymış. Evet. Sakın, sakın kıpırdamayın. Sakın siz, siz kıpırdamayın.
Aman başkomiserim biziz, biziz.
Ha. Siz miydiniz?
Biz abi bir çığlık sesi duyduk da.
Yok bir şey yok. Çay döküldü üstüme ondandır.
Abi bir şey lazım mı? Yeni pantolon bulalım olmazsa.
Böyle gezme abi. Abla zaten sakat.
Hüsnü Bey, eşofman getirdim size.
Abla halletmiş, bize gerek kalmamış.
Gidin devriye atın mahallede boş durmayın. Hadi. Bir daha da ona buna kapıyı çalmayın.
Tamam, tamam başkomiserim.
Kimseye de ağzınızı açmıyorsunuz. O ağzınızı o burada olan burada kalır.
Tamam abi.
Tamam abi, tamam.
Hadi defolun.
Hadi Hüsnü Bey.
<laughs> Tamam abi gidiyoruz.
Abi o neydi ya? Geberiyordum gülmekten.
Ben tutamadım zaten kendimi. <laughs> Şş, neyse susalım duymasın. Yoksa öldürür bizi vallahi.